Ben işini.
Al bakayım onu. Haydi kızıma. Al onu Erem. Bas bakayım ona.
Bak. Git abinle konuş. Ben elimi yıkayacağım, bunu biliyor musun? Ha? Elimi yıkayacağım. Hayır, sana yok. Sana yok. Sana maysa filan yok. Maysa yok. Otur lan, otur lan, otur lan. Lan burada. Orada. Baba aklımdan geçti.
Ne oldu kızım? Sokak köpeği mi gördün? Ne oldu Hera? Ne gördün kızım?
Sen ne yapıyorsun lan burada bıdık? He? Oğlum sen nasıl bir şeysin lan?
Yat lan oraya. Bulut. Yat. Bulut. Hera. Hera bak bunlar kimmiş? Saldır oğlum. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Serkan amca bunun burası kırık mı? Şuna bak sarkıyor böyle.
Yok oğlum.
Lan Hera.
Azar kendini
Maysa. Maysa. Kimmiş onlar?
Maysa sen ne yapıyorsun kızım?
Kaja.
Yat yat. Yat aferin sana yat.
Tamam Maysa.
Şuna bak.
He.
Bu sıra çekil diyor.
Maysa'nın rahatını bozdun.
Üzmedi.
Bozdun.
Al kendini ısır. Al kendini ısır.
Batu seni zaten ısırırsa bir tek bulut ısıracak, haberin olsun.
Yat lan yere. Maysa.
Sana kıl kapıyor kıl. Gıcık oluyor sana.
Aa, Maysa buraya gel lan.
Nevres'i ben daha çok seviyorum.
Kızım.
Oğlum.
Maysam. Heram.
Uyum.
Batu hepsi birbirine girdi. Batu. Batu ipleri birbirine girdi. Aferin sana. Yat Şero sen de yat. Yat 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 yat. Ha, hayvanları da yatırın. Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Elimi kırdı. Batu hayvanın üstüne yatma.
Oğlum hayvan üstüne düşeceksin.
Ay.
Hera. Hera.
Her köpeği sokak köpeklerine saldıracağım.
Hera. Hera. Batu sen de köpeksin biliyorsun değil mi? He? Üstüme çıkma eşşoğlu eşek.
Serkan şuna bak.
Onu bırak yere, o masum.
Masum.
O garip garip.
Garibim benim.
Garip bulutumuz.
Sen ne yapıyorsun hadi? Yürü. Yürü lan. Baba.
Şşş! Maysa! Size garip diyorum o. Onu uzak tutun o piçten. Piç! Ne buldun? Kemik buldun. Ne oldu oğlum? Gel bakayım Barut'um.
Hayır.
Ne oldu? Aferin sana gel. Gel gel. Gel paşam gel. Gel. Sen paşasın paşa.
Aldım. Ay. Hera. Hera. Ya baba. Yürü. Acaba köpekleri gitti sanayım mı?
Yok oğlum yok, bak oradalar. Birbirlerine girerler oğlum, yok yapma, gerek yok. Bugün de bağlı gezdirelim.
Burada.
Serkan amca. Ben gidiyorum. Batı. Batı şuna bak.
Burada. Hey gel. Hayır. İşte. Ben gel.
Bulut. Çekme öyle.
Bak köpek var herhalde.
Nerede?
Orada ona kaldı.
Heram.
Gel. Evet Bulut gel. Bulut. Bulut. Kuş bulut. Kuş bulut. Kuş bulut. Kuş bulut.
Batı bulutu bırak. Batı bulutu bırak.
Neredesin? Bulut'um benim.
Sen gitme, sen gitme. Sen gel buraya. Sen piçlik yapıyorsun.
Ah. Layza. Ah. Ira. Bak boya.
Gel bakayım. Bulut.
Dur kızım.
Ira. Ira üstüme yandı.
Bulut.
Ay, baba üstüme yandı.
Tamam, ne güzel işte. Sen ne yapıyorsun?
Oğlumu. Baba hep
Baba Mayıs'a gidiyor. Sıra Mayıs'ın yanına git.
Şimdi yapmışlar.
Mayıs'ı tut.
Ne yapıyorsun kızım? He? Oyun mu oynayacağız? Ne oynayalım? Çözemiyorum seni. Sokak köpekleri var. Saldırıyorsun.
Sıra. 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 Mayıs'a.
Oğlum kucağınıza almayın şu köpeği.
Ben öne gidiyorum haydi. Bulut. Allah. Bulut. Maysa. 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 Bulut. Bulut.
Ne gördün kızım? Hera ne var orada? Ne var?
Maysa.
He?
Ben Bulut gidiyor. Şurada. Şurada.
Sen ne ara geldin lan buraya?
Gel burada.
Hera. Hera.
Maysacık.
Hera. Sana ne oldu bugün kızım ya? Sen niye bugün bu kadar sessiz, sakinsin? Dur çekme beni.
Bulut. Bulut. Bulut.